Hepinize yeni bir videom merhaba. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Neye? Dezavantajlar ve avantajlar videosuna. 5. bölümdeyiz. Hadi başlayalım. Bu videomuzun konusu, bu bölümümüzün konusu açıkçası kompleks buff'lar, kompleks şeyler veya nasıl çevirirsek bilmiyorum ama neler var? Öncelikle onlara bakalım. Çok hızlı geçtik. Hemen söylüyorum. Nazar var, taşlaştırma var, karşı saldırı var, taş deri var ve örtü var. Açıkçası kısa ve öz olacak bir video olacak. İlk başta neyden başlıyoruz? Kontrataktan. Yani karşı saldırıdan. Karşı saldırı gerçekten oyunda nadir karakterde var. Pek fazla karakterde yok. Herkesin yakından tanıdığı kafa parçalayan var. Bu bir epik. Epik karakterde olması tabii ki de çok elzem. Ve kendine de ölümsüzlük veriyor. Açıkçası baya baya iyi bir karakter. Karşı saldırının olaylarını anlatayım size. Karşı saldırı, biri size vurduğu zaman siz karşıya saldırıyorsunuz. Karşı saldırının karşı saldırısı olmaz. Ve vurduğunuz hasar %75. Ve A1'inizle vuruyorsunuz. Size adam bir kere vurdu mu siz de dönüp adama A1'inizle vuruyorsunuz ve verdiğiniz hasar %75. Kontratan kontratağı olmaz. Devamlı kontratak atamazsınız birbirinize. Bundan bahsediyor. Bir dakika. Ustalıkları çalıştırabilirsiniz. Muhtemelen orada ondan bahsediyordu. Ben de ona geçecektim. Evet, kontratak attığınız zaman ustalıklarınız aktive olur. Mesela dev katleden, dev katledici miydi hatırlayamadım. Bir de savaş ustası. İkisinden birini mesela vurduğunuz zaman çalıştırabilirsiniz. O yüzden Clan Boss'ta kontrataklar baya baya iyi oluyor. Üzerinizde bir kitle kontrol varken kontratak atamazsınız. Mesela sersemletme varken kontratak atamazsınız. Mesela korku varken kontratak atmayı denersiniz. Fakat %50'si çalışır. %50 çalışır, %50 çalışmaz. Yani o da korkunun içine giriyor. Onu zaten korku videosunda anlatmıştım. Kitle kontrolü videolarında. Mesela sersemletme var. Sersemletme yediniz. Artık atamazsınız. Dondurma yediniz, atamazsınız. Sleep yediniz, atamazsınız demek istemiyorum. Çünkü zaten hani sleep hasar yediğinizde uyandığınız için atabiliyorsunuz. Ne demek istediğini anlamadım açıkçası. Ama zaten söylemişimdir. Ekstra tur alan A1'ler var biliyorsunuz. Bir adamı öldürünce ekstra tur al, onu yapınca ekstra tur al, şunu yapınca ekstra tur al gibi gibi şeyler var. Ve siz kontratak atıp birini öldürdüğünüz zaman hemen tur almıyorsunuz. Haberiniz olsun. Mesela normal şartlar altında Jintora birini öldürdüğü zaman ne alıyor? Ekstra tur alıyor. Ama burada kontratakla beraber öldürdü fakat alamadı turunu.
Devam edelim. Örtü ve mükemmel örtü. İkisi de birebir aynı gibi fakat aralarında böyle ufak nüanslar var. Örtü bize ne sağlıyor? Örtü bize hasar azaltma sağlıyor. Normal örtü %7,5 ama tabii alan skill'lerden. Normal örtü %7,5, mükemmel örtü %15. Bunun Düşes'le beraber birleştiği zaman yani fazla fazla alan hasarlarından korunuyorsunuz. O yüzden mesela Düşes oyundaki en iyi karakterlerden biri. Çünkü hem pasifiyle veriyor alan hasarı azaltmayı hem de üzerine örtüyle beraber veriyor. O yüzden baya baya az hasar alıyorsunuz. Haberiniz olsun. Şimdi Veil'dayken eğer siz A1 atarsanız Veil'ınız gidiyor. Ya örtünüz gidiyor. Normal örtüdeyken. Bakın daha demin gösteriyor ama gelin bir daha göstereyim. Şimdi örtüyü aldınız. Karşıya hasar verdiğiniz zaman örtüden hemen ayrılıyorsunuz. Bakın iki turu var normalde Razi'nin. Örtüyle beraber vurdunuz. Örtü bitti. Bu counter ataklarda da geçerli. Ally ataklarda da geçerli. Karşıya hasar verdiğiniz zaman örtünüz bitiyor. Fakat Madam A3 ile beraber karşıya hasar vermedi biliyorsunuzdur. Ve örtüsü hala devam ediyor. Sebebi hasar vermemesi. Ama mükemmel örtüde öyle bir şey yok. İstediğiniz kadar vurun, kırın, parçalayın, hiçbir önemi yok. Örtünün bir de şöyle bir olayı var. Siz hedef alınamazsınız. Eğer 5 kişide örtü varsa hedef alınabilirsiniz. Eğer 4 kişide örtü varsa örtüsüz olan adama hedef alınabiliyor. Ama tabii alan skill'leri vurulabilir. Fakat tek hedefli saldırılarda adamı seçmek zorundasınız, örtüsüz olanı. Bir de böyle bir olay vardı. Ben onu söylemeyi unuttum. En önemli olaylarından biri. Şimdi hatırlattı neyse ki. Biraz daha ilerletelim. Taş deri. Taş deri Hidra'dan düşüyor. Çok komplike bir şey. Eşya seti. Bir parçası da çok güçlü. 4 parçası da çok güçlü. 6 parçası da çok güçlü. O yüzden yani Hidra'ya vurmadıysanız henüz veya normali kesiyor, zora daha adım atmadıysanız lütfen adım atın. Çünkü normal şartlar altında zindanlardan her zaman anlatıyorum. Zindanlardan eşya düşürmek gerçekten zor. Zor 10 bile dönseniz yine de gerçekten sizin ihtiyacınıza yarayan eşyalar düşmüyor. Şimdi atıyorum 2 milyon 3 milyon power varken tabii ki de her eşya sizin belki işinize yarayabilir. Fakat bu biraz daha oyun oynadıktan sonra buradan 2 ay sonra, 3 ay sonra, belki 4 ay sonra sizin zindanlardan gelen eşyalar işinize yaramamaya başlayacak. Çünkü çok şans. İstediğin eşya seti gelecek, istediğin üst istatistik gelecek, yüzdeli EP gelecek mesela. Yüzdeli EP geldikten sonra altına güzel bir şey gelecek. Bir de onu geliştirdiğin zaman Altından güzel bir şeyler bulacaksın. Yani oranı hayal edebiliyorsunuzdur. Gerçekten çok zor. Zaten 11 tane set var her seferinde. Her girdiğiniz yerden. 2 tanesi 3 tanesi işe yarıyor. Diğerleri genelde satıyorsun. Efsanevi gelme oranı %5 mi %10 mu ne? Yani toplamda 100 tur attığınız zaman 20-30 tane güzel eşya elde edebiliyorsunuz. Bir de onların arasından alt istatistik, üst istatistik, o bu şu derken yani 100 turda bir tane falan eşya anca geliyor. İlerleyen zamanlardan bahsediyorum. O yüzden acilen sizin zindan harici yerlerden eşya kasmanız lazım. Bu da Hidra, Ocak gibi yerler, yani Kıyamet Kulesi, Hidra, grup savaşları, belki Forge Pass, bu Ocak var ya, Ocak bileti. Ocak biletinden de yapabilirsiniz. Neyse, konuyu çok dallandırıp budaklandırmayayım. İşin en sonunda buraya geldiğimiz zaman bu eşyalar mitik atabiliyor ve mitik atma veya yüksek ranklarda atma, yüksek yıldızlarda atma ihtimali de mesela normalden hep 5 yıldız rare alırsınız. Hadi en fazla 6 yıldız rare alın yani. Çok iyi eşyalar almazsınız. Ama zora, acımasıza geçtiğiniz zaman aldığınız eşyaların kalitesi de artıyor. Üzerine bir de mitral alıyorsunuz. O yüzden bence Hydra'ya direkt girin. Zaten burada anlatacağım bu setin güzelliğini, o zaman bence direkt girmek istersiniz. Şimdi öncelikle bu taşları üzerinizdeyken %85 daha az hasar alıyorsunuz. Adam size 100 vuruyorsa 15 hasar alıyorsunuz. Genelde atıyorum adamlar 100k mı vuruyor, 200k mı vuruyor fark etmez. 15k hasar alıyorsunuz. Devam. Sonrasında bir de kendi canının ekstra %50 kalkan gibi o yer açılıyor. Yani 50k'lık bir, yani 100k canı olan bir karakteriniz var. 50k'lık taş deri zırhınız var. Bir de o taş deri zırhı %85 daha az hasar alıyor. Yani kendi canının kaç katı can elde ediyorsunuz o turlarda size anlatamam. Bunu herkese giydiriyorlar. Herkese. Hasarcı mı? Giy. Önemli değil. Karşının defansını kırarsın. Bir şekilde öldürürsün karşıyı. Ama ölmediğin sürece 2 tur boyunca veyahut 1 tur boyunca hiçbir şey olmuyor. Bu setleri de size anlatacağım. Neyse. Üzerine bir de tüm debufflardan immunsunuz. Bomba hariç. Hiçbir debuff yemiyorsunuz. Dönüş metre azaltma yemiyorsunuz diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Emin değilim. Ama hiçbir debuff yemiyorsunuz. Adam sizin hızınızı azaltmaya çalışıyor. Hayır, azaltamıyor. Adam sizin defansınızı azaltmaya çalışıyor. Azaltamıyor. Bir de adam sizin üzerinizden bu buff'ı kaldırmaya çalıştığı zaman, taş deri buff'ını kaldırmaya çalıştığı zaman isabeti yetse de %50 ihtimalle ya kaldırabiliyor ya kaldıramıyor. Bir de o su var yani bu işin. Bu da yani bir de bu işin bu kısmı var. Kaldırmaya çalıştığı zaman yine kaldıramıyor falan. Yani gerçekten çok kompleks.
Ama bombalar hem %300 mü %200 mü ne hasar veriyor hem de tutturulabiliyor. O yüzden bomba biraz ters. Bazı arena build'leri var. Bende de var. Astralit'le beraber yaptım. Bomba verip üzerine o bombayı dağıtıp herkesi öldürdüğüm bir build var. Gerçekten çok fazla iyi oluyor. Şimdi burada aslında herhalde bize gösteriyor. Bir saniyenizi verin. Taş derimiz var. Attı. İlk vurulan hasar 14K, sonrası 22K. Herhalde taş deriye vurulan hasar daha fazla oluyor. İşte 22K oldu. Hex. Hex biraz komplike. Karakterden karaktere değişiyor. Hatırladığım kadarıyla 2-3 tane, hatta daha fazla 4-5 tane Hex kullanan karakter var. Bizim en yakından tanıdığımız Mitrala'mız var. Yumeko var. Veya Ruel miydi? Avcı Ruel miydi? Hatırlayamıyorum. Böyle daha fazla vurmasını falan sağlayan. Marenix gelmişti. O da daha fazla vurdurtuyordu herhalde. Nazarın olayı aslına bakarsanız kişiden kişiye, karakterden şöyle iyi bir yerde duralım. Karakterden karaktere değişiyor. Karakterden karaktere değişmesinin yanı sıra bir de kendi özelliği var. Hex'ten hasar alan bir insan diğer Hex'lere hasar veriyor. Yani defansı yoksa hep hasar veriyor. Alan skill'lerinde %3, tek hedefli skill'lerde %10 gibi bir olayı vardı diye hatırlıyorum. Burada birazdan söyler zaten. Şimdi bakın Hex'i var. Bir tane vuruyoruz. 17 nokta bilmem kaç vurduk buraya. Buraya defansı tamamen yok sayarak 713 vurduk. Hex'in ana olayı bu. Ama Hex'i atıyorum Mitrala kullanıyor. Hex dediğim nazar. Özür dilerim. Sabahtan beri Hex diyorum. Nazar. Nazarı mesela Mitrala kullanıyor. Nazarı Mitrala kullandığı zaman nazarla beraber Mitrala'ya veya takım arkadaşlarına bir vurunca adam taşlaşıyor. Mesela nazarı Yumeko kullanıyor. Size videosunu göstermiştim. O Takeover videosunda. Yumeko ne yapıyor? Nazar veriyor. Sonrasında karşı taraf yani ejderha ona zehirleme vermeye çalıştığı zaman tüm zehirlemeleri alıp tekrardan karşıya veriyor. Nazarın böyle karakterden karaktere değişen özelliği var. Ama tek sabit özelliği hasarı diğerlerine de dağıtması. Atıyorum birine 10K vuruyorsan diğerlerine 300 300 300 vuruyorsun gibi gibi. Belki daha fazladır, belki daha azdır. Bakın burada hani 3.5K bir vurdu, 46 40 85 bir vurdu, ignore defans falan dedi yani. Burada da devam ediyor o olay. Devamlı devamlı hasar veriyorsunuz. Aslına bakarsanız Hydra'da falan çok iyi oluyor. Atıyorum Hydra'da benim Mitralam zorda kullanıyorum. Diğer hasarcılarla neredeyse aynı hasarı vuruyor. Sebebi hem üzerinde zehirlemesi var hem de o nazarıyla beraber etrafa hasar veriyor. Petrification, taşlaştırma. Taşlaştırma da dondurma gibi ama üzerinizden tüm buff'ları hem kaldırıyor hem de buff alamıyorsunuz.
Hem buff'ları kaldırma özelliği var hem de buff alamama özelliğiniz var. Üzerine bir de turunuzu geçirtiyor. Fakat %60 mı %70 mi ne daha az hasar alıyorsunuz. Yani normalde bunu 10k vurma gibi bir lüksü yok o karakterin. %60'mış, evet. %60 daha az hasar alıyorsunuz. Fakat yani ne buff alabiliyor adam, ne tur oynayabiliyor, ne üzerine bir de üzerinde buff kalıyor. Yani yeni buff ekleyemezsin, bir de üzerindeki tüm buff'ları kaldırırsın diyor orada da. Gerçekten hani nazar kuvvetli. Bir de üzerine nazar diyorum. Petrification, taşlaştırma bombalar %300 daha hasar veriyor. Aynı taş deri misali. Bomba taş deriye ve taşlaştırmaya ekstradan hasarlar verir. Bu videomuz da bu kadar oldu. Kendinize iyi bakın. Biraz lafı böyle dolandırdım, sağa sola doğru götürdüm ama böyle kestirip atmak istemiyorum konuları anlatırken. Yani siz bundan rahatsızlık duyuyorsanız ilerletin. Ama bazı insanların gerçekten hani böyle ufak ufak bilgileri de öğrenmeye ihtiyacı var. Konumuz neydi? Konumuz tekrardan bir gözden geçirirsek şurada. Komplike buff'lardı. Şöyle buff'lar ve debuff'lardı. Nazarı gördük. Karakterden karaktere değişiyor. Ve hasar veriyor etrafına. Siz vurdukça diğerlerine de vuruyor. Taşlaştırmayı gördük. Dondurmayla neredeyse aynı çalışıyor. Dondurmadan farkı buff'ları hem siliyor hem buff alamıyorsun. Üzerine bir de %60 daha az hasar alıyorsun. Dondurmada %30'du diye hatırlıyorum. Karşı saldırı %75 daha az hasar veriyorsun. A1 ile vuruyorsun gibi gibi özellikleri var. Bir sürü taş deri oyunun herhalde neredeyse en iyi setleri arasında ilk 3'te. Çünkü tek parçası da çok güçlü. 4 parçası da, 8 parçası da, 2 parçası da. Yani baya baya iyi. Demek istediğim tek parçası da çok güçlü. Tek parçadan %8 HP alıyorsunuz. O yüzden atıyorum siz 4 parça bir eşya giydirdiniz, set giydirdiniz. Diğer ikisine ne koyacağınız belli değil. Bunu girdiğiniz zaman bir tane en azından %8 daha HP kazanıyorsunuz. Ve gerçekten baya baya iyi. Bunu demek istiyorum. Şeyi gördük, örtüyü gördük. Örtüde normal örtü hasar verince kalkıyordu ama mükemmel örtü hasar verince kalkmıyordu. Üzerine daha az hasar alıyordunuz, hedeflenemez oluyordunuz gibi gibi özellikleri vardı. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bugün bu serinin son videosu da gelecek. Üzerine bir de RX'in rehber videosu gelecek. RX'im o günden sonra biraz daha değişti. Fakat fotoğrafını vesaire yorumlara koyarım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.